altmış yaşını geçmiş her erkeğin şimdiye kadar yapmış olması gereken bir konuşma var. Ama ne yazık ki bu konuşma çoğu zaman yapılmıyor. Ne doktor muayenehanelerinde ne de arkadaş sohbetlerinde açılıyor. Oysa bu doğrudan ve ciddi olduğu kadar son derece gerekli bir konuşma. Bu konuşma basit ama etkili üç alışkanlık hakkında doğal, ulaşılabilir ve yaşam kalitesini ciddi şekilde iyileştirebilecek alışkanlıklar. Ben üroloji uzmanı Doktor Doktor Mehmet Erdem. Yıllardır bu alanda binlerce erkekle çalıştım. Bugün sizinle paylaşacaklarım belki sizin hayatınızı, belki de sevdiğiniz birinin hayatını değiştirebilir. Çünkü anlatacaklarım kişisel görüş değil, bilimsel araştırmalara dayanan gerçeklerdir. Uzun yıllara yayılan çalışmalarla desteklenen bu bilgiler, birçok erkeğin daha özgür, daha huzurlu ve daha sağlıklı yaşlanmasına katkı sağladı. Eğer siz de altmış yaş üzerindeyseniz ya da bu yaş grubunda bir babanız, eşiniz, kardeşiniz ya da arkadaşınız varsa, lütfen bu videonun sonuna kadar bizimle kalın. Paylaşacağım beş alışkanlıktan biri sizi şaşırtabilir. Ama onlara geçmeden önce neden prostatın bu yaşlarda özel bir ilgi gerektirdiğini anlamamız gerekiyor. Prostat, ceviz büyüklüğünde küçük bir bezdir. Mesanenin hemen altında yer alır ve idrarın dışarı atılmasını sağlayan üretrayı çevreler. Görevi oldukça önemlidir. Meninin bir kısmını oluşturarak sperm taşınmasına yardımcı olur. Ancak zamanla, özellikle de elli yaşından sonra prostat büyümeye başlar. Bu büyüme iyi huylu olsa bile bazı ciddi sorunlara yol açabilir. Bu duruma tıpta iyi huylu prostat büyümesi yani B P H denir. A B D Ulusal Sağlık Enstitüsü'ne göre elli bir ile altmış yaş arasındaki erkeklerin yarısından fazlasında bu büyüme belirtileri görülüyor. yetmiş yaşın üzerinde ise bu oran yüzde seksenin üstüne çıkıyor. Asıl sorun ise bu büyümenin günlük hayatı nasıl etkilediğinde ortaya çıkıyor. Prostat büyüdükçe idrar yolunu sıkıştırıyor ve idrar yapmayı zorlaştırıyor. Bu da zayıf idrar akışı, mesanenin tam boşalmamış hissi İdrara başlamada zorlanma ve gece sık sık tuvalete kalkma gibi belirtilere yol açıyor. Ve burada çok önemli bir noktaya geliyoruz. Pek çok erkek bu belirtileri yaşlanmanın doğal bir parçası sanıyor. Oysa bu doğru değil. Bugün artık bilimsel olarak biliyoruz ki bazı basit günlük alışkanlıklarla bu büyümeyi yavaşlatmak, hatta belirtileri hafifletmek mümkün. İşte şimdi bunlardan birini birlikte keşfedeceğiz. İlk alışkanlık çok basit görünebilir ama etkisi tahmin edilenden büyük. Prostat iltihabını azaltmak için bilinçli su tüketimi basit ama güçlü bir adım. Doğru su tüketimi altmış yaş üzeri erkeklerde sık görülen idrar şikayetlerini ciddi şekilde azaltabilir. Ancak mesele sadece ne kadar su içtiğiniz değil. Asıl önemli olan gün içine nasıl yayarak içtiğinizdir. Yaş ilerledikçe susama hissimiz zayıflar. Pek çok erkek saatlerce su içmeden durur. Susayınca da genellikle iş işten geçmiş olur. Bu da idrarın yoğun, asidik ve toksin dolu hale gelmesine neden olur. Bu maddeler mesaneyi tahriş eder. Prostatı iltihaplandırır. İdrardaki bu atık yükü iç dokulara zarar verir. İdrar akışını zayıflatır. Tuvalet ihtiyacını acil hale getirir ve gece sık sık uyanmanın başlıca nedenlerinden biridir. Neyse ki bu tabloyu değiştirecek basit bir alışkanlık var. Bilinçli su tüketimi. Tavsiyemiz net. Sabah ve öğle saatlerinde azar azar, düzenli olarak su içmeye özen gösterin. Akşama doğru ise su tüketimini kademeli olarak azaltın. Bu sayede mesane daha verimli çalışır. Prostat üzerindeki baskı azalır ve toksinler vücuttan daha dengeli bir şekilde atılır. Üstelik bu yaklaşımın etkisi bilimsel olarak da kanıtlandı. Üroloji dergisinde yayımlanan ve altmış yaş üzeri iki binden fazla erkekle yapılan bir araştırmada, bu şekilde su tüketimi uygulayan erkeklerde gece uyanma ve mesaneyi boşaltamama şikayetlerinde yüzde kırk bire varan bir azalma görüldü. Bu küçük değişiklik hiçbir maliyet gerektirmez ama uykunuzu düzene sokar, prostatınızı korur ve ertesi gününüzü daha dinç geçirmenize yardımcı olur. Bu, yolculuğun ilk adımıdır.
Ama en etkili sonuç, bu alışkanlık günlük rutininizin bir parçası haline geldiğinde ortaya çıkar. Bu içerik genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel sağlık ta- tavsiyesi niteliği taşımaz. Özel bir sağlık sor- sorununuz varsa lütfen bir uzmana danışınız. İkinci alışkanlık, öğünlerden sonra yapılan kısa yürüyüşlerdir. Bu basit hareket, prostat sağlığı üzerinde doğrudan etkili olmasına rağmen ne yazık ki doktor muayenelerinde pek dile getirilmez. Oysa her erkeğin hiçbir ek masraf yapmadan günlük yaşamına kolaylıkla katabileceği bir alışkanlıktır. Özellikle öğle ve akşam yemeklerinden sonra yapılan hafif yürüyüşler yalnızca sindirimi kolaylaştırmakla kalmaz. Aynı zamanda pelvik bölgedeki kan dolaşımını da harekete geçirir. Bu sayede prostata daha fazla oksijen, kan ve besin taşınır. Zamanla bu durum prostatın daha iyi çalışmasını, iltihapların azalmasını ve hücrelerin kendini yenilemesini sağlar. Ayrıca yemek sonrası yapılan yürüyüşler kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Bu çok önemlidir çünkü diyabet, prostat büyümesini tetikleyen ve idrar şikayetlerini artıran önemli bir risk faktörüdür. Hareketsiz bir yaşam tarzı, özellikle yemeklerden sonra koltukta uzun süre oturmak, vücutta iltihap yapıcı maddelerin artmasına neden olur. Oysa hafif bir hareket, bu zararlı maddelerin seviyesini düşürerek prostat dahil birçok dokuyu korur. Brezilya Sao Paulo Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin altmış beş yaş üstü erkeklerle yaptığı bir çalışmada sadece öğle ve akşam yemeklerinden sonra on beşer dakika yürüyen erkeklerin orta ve ileri düzeyde prostat büyümesi yaşama riski yüzde otuz beş oranında daha düşüktü. Unutmayın, uzun yürüyüşler ya da spor aletleri gerekmez. Ev içinde, apartman koridorunda ya da sokağın köşesinde atılacak birkaç adım bile yeterlidir. Bu tür alışkanlıklar küçük gibi görünse de, yıllar içinde düzenli yapıldığında prostatı korumada büyük bir fark yaratır. Üçüncü alışkanlık ise prostat sağlığını korumak ve doğal bir temizlik sa- sağlamak amacıyla düzenli cinsel aktivitedir. Aslında bu, prostat için en etkili yöntemlerden biridir. Ama ne yazık ki yaşla birlikte oluşan tabular ve eski inançlar yüzünden Çoğu erkek tarafından göz ardı edilir. Ancak modern bilim çok net konuşuyor. Düzenli boşalma, prostatın içinde biriken sıvıların, ölü hücrelerin ve toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Yani bu bir çeşit içsel temizliktir. Bu sadece bir tahmin değil. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı ve yirmi yıl boyunca on bin erkek üzerinde sürdürülen bir araştırmaya göre, ayda en az yirmi bir kez boşalan erkeklerin yaşamları boyunca prostat kanserine yakalanma riski yüzde otuz üç daha düşüktür. Cinsel aktivitenin faydası sadece bununla sınırlı değil. Pelvik bölgedeki kan akışını artırır. Prostat çevresindeki kasları rahatlatır. Stresi azaltır ve ruh halini dengeler. Tüm bunlar iltihabı azaltarak prostatın daha sağlıklı kalmasını sağlar. Ama maalesef altmış yaş üstü pek çok erkek bu konuya hala çekinerek, hatta utançla yaklaşmaktadır. Oysa tıbbi açıdan bakıldığında aktif bir cinsel yaşam, prostat sağlığını korumanın doğal, güvenli ve etkili bir yoludur. Eğer bu konuda aklınızda soru işaretleri varsa ya da bir zorluk yaşıyorsanız, en iyisi bu konuyu açıkça doktorunuzla konuşmaktır. Görmezden gelmek ya da susmak sizi korumaz. Aksine olgun ve bilinçli bir yaklaşım sağlığınızı koruma yolunda büyük bir adım olabilir. Dördüncü alışkanlık, prostat iltihabını ve kanser riskini azaltmak için bilinçli beslenmektir. Yani zaten her gün yaptığımız bir şeyi, yemeği biraz daha bilinçli ve amaçlı hale getirmekten bahsediyoruz. Çünkü bazı besinler var ki doğrudan prostatı koruma gücüne sahip. Düzenli tüketildiğinde iltihabı azaltır. İyi huylu büyümeyi yavaşlatır ve hatta bazı hücre değişimlerini önlemeye yardımcı olur. Bu konuda en çok araştırılan maddelerden biri likopendir. Domates, karpuz ve guava gibi kırmızı meyvelerde bulunan doğal bir antioksidandır. Özellikle pişmiş domatesteki likopen, prostat dokusuna doğrudan etki eder. International Journal of Cancer adlı dergide yayımlanan bir çalışmada, haftada en az iki kez pişmiş domates tüketen erkeklerde prostat kanseri riskinin yüzde yirmi sekiz daha düşük olduğu görüldü.
Bir diğer önemli mineral ise çinkodur. Kabak çekirdeği, kuru yemişler ve deniz ürünlerinde bolca bulunur. Çinko, hormon dengesini sağlar ve prostatın yapısal bütünlüğünü yıllar boyu korur. Ayrıca brokoli, karnabahar ve lahana gibi sebzelerde bulunan sülforafan maddesi vücudun toksinlerden arınmasına yardımcı olur ve hücresel bozulmalara karşı koruyucu etki gösterir. En ideal öğünler, mevsim sebzeleriyle renklenmiş, bitkisel ağırlıklı ve besleyici olmalıdır. Pişmiş domates, yeşil yapraklı sebzeler, mineralli tohumlar ve az yağlı protein kaynakları bir araya geldiğinde bu besinler prostatın iltihap seviyesini düşürür, kan akışını iyileştirir ve metabolik dengeyi sağlar. Yani doğru beslenme yalnızca karın doyurmak değildir. Doğru yönetildiğinde prostat sağlığını korumada en güçlü destekçiniz olur. Beşinci alışkanlık ise hormonları dengelemek ve prostatı korumak için kaliteli uyku alışkanlığıdır. Bu alışkanlık çoğu erkek tarafından hafife alınır ama aslında etkisi düşündüğünüzden çok daha büyüktür. Derin ve kesintisiz bir uyku, vücudun hormon dengesini koruması için şarttır. Ve bu hormon dengesi doğrudan prostat sağlığıyla ilgilidir. Gece uykusunun en onarıcı evrelerinde vücut melatonin ve büyüme hormonu gibi düzenleyici hormonlar üretir. Bu hormonlar vücudu iltihaptan korur ve prostat dokusunu yeniler. Ancak uyku sık sık bölünürse bu hormon döngüsü bozulur, stres artar, serbest testosteron düşer ve vücut genel olarak daha iltihaplı bir hale gelir. Cancer Epidemiology, Biomarkers and Prevention dergisinde yayımlanan bir çalışmada iki bin dört yüzden fazla erkek on yıla yakın süreyle takip edildi. Uykusu bozuk olanlarda agresif prostat kanseri gelişme riski iki kat fazlaydı. Sebebi gayet açık. Kaliteli uyku olmadan vücut kendini onaramaz. Prostat da bu yıpranmanın en açık hedeflerinden biri haline gelir. Bu yüzden Uyku düzeninize gereken önemi vermek lüksten değil, bir sağlık önleminden ibarettir. Sessiz, karanlık ve mümkün olduğunca sabit saatlerde yapılan bir gece uykusu, yalnızca zihni değil, prostatı da her gece yeniden korur. Farkında olmasanız bile, uyurken bile vücudunuz için önemli bir iş yaparsınız. Bir şeyi unutmamak lazım. Sağlık sadece ilaçla ya da doktor tavsiyesiyle değil, aynı zamanda hayata nasıl baktığınızla da şekillenir. Çoğu zaman yaş ilerledikçe insanın içine bir sessizlik çöker. Gençlikte önemsemediğimiz şeyler daha belirgin hale gelir. Uykusuzluk, halsizlik, yalnızlık. Bunlar sadece bedensel şikayetler değil, aynı zamanda ruhun da yavaş yavaş yorulduğunun işaretidir. Ama bilmelisiniz ki yaş almak yavaşlamak demek değildir. Asıl mesele vücudun sesini duymayı öğrenmektir. Bir bardak suyu zamanında içmek, yemeği seçerek yemek, yürüyüşe çıkmak, uykunuza saygı göstermek. Bunlar küçük gibi görünen ama aslında büyük saygılardır. Hem kendinize hem de yıllarca size hizmet etmiş bedeninize karşı bir şükür halidir. Prostat sağlığı da bu bütünün bir parçasıdır. Ona kulak vermek, kendinize duyduğunuz değerin bir yansımasıdır. Çünkü güçlü bir erkek sadece gücüyle değil, kendine gösterdiği özenle, dikkatle ve kararlılıkla güçlüdür. Eğer bu videoyu izliyorsanız zaten ilk adımı atmışsınız demektir. Bilgi almak, kendinizi ihmal etmemek, yaşadığınız değişimlere karşı bilinçli olmak, bunların hepsi cesur bir seçimdir. Unutmayın, hayat ileri yaşlarda da anlamlı olabilir. Sağlıkla, huzurla ve onurlu bir şekilde yaş almak mümkün. Yeter ki bunun için bir adım atın. Her gün. Küçük bir adım. Eğer bu videoda anlattıklarımız size faydalı olduysa, lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü burada amacımız sadece bilgi vermek değil, birlikte sağlıklı ve onurlu bir yaşlılık yolculuğuna çıkmak. Belki bir dostunuz, kardeşiniz ya da babanız da bu bilgileri duymaya ihtiyaç duyuyordur. Videoyu onlarla paylaşarak bir hayatın daha değişmesine vesile olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda sizin yaşadıklarınızı da duymak isteriz. Sizi en çok zorlayan konu nedir? Hangi alışkanlığı uygulamak size iyi geldi? Yorumlarınızı okuyup ilerideki videoları da buna göre hazırlıyoruz. Unutmayın, geç kalınmış hiçbir şey yok. Her yaşta iyi hissetmek mümkün. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.